Merhaba, herkese iyi akşamlar. Ee, şimdiye derin bir biçimde girmek bölümünün üçüncü bölümünün psikolojik zaman deliliği kısmında kalmıştık. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi de olma durumunuzla zihninizin e, konuşması kıyaslandığında hangisi daha baskın kalıyor günlük hayatta? Umarım şimdinin yüzdesi daha fazladır. Yüzde yetmişi yüzde otuzdur. Ee, bu farkındalığı kazanmak zaman alır. Normalde şu anda mevcuttur ama direkt öğrenmek ee, biraz çaba gerektiriyor, biraz emek gerektiriyor. Neyse ben okumaya başlayayım da e, yavaş yavaş dilimizin bağı çözülsün. Bir anda böyle konuşmak da e, hani biraz şey oluyor yani biraz e, istek istek arz ediyor, his arz ediyor, hani biraz duygu arz ediyor. Şimdi diyeceksiniz duygu derken Echart sürekli duygunun e, zihnin bedene yansıması olarak adlandırıyor. Gerçi şimdi neşe, sevinç, sevgi duygunun ötesinde derin bir şey o. De ben o kısma yönelik duygu demeye çalıştım. Umarım öyle olur. Ona da gerçi duygu denmiyor. Duygunun ötesinde bir şey. O zaman o şekilde ifade edelim. Hani istiyor yani o tarz şeyler istiyor. Hani neşe, sevgi e, konuşmak için e, o derin derine inmek gerekiyor. Yoksa burada okuduğunu e, aktarmak e, şey yani normal kitap okur gibi okuyabiliriz. İçinden geldiği gibi konuşmak da biraz derine inmeyi, biraz içsel olarak e, içe dönük olmayı, yani dışa değil de içe dönük olmayı gerektiriyor. İçe dönük olmak da e, o içsel alanın ötesine, yani biraz daha derine inmeyi, he, e, inmeye yönelik olması icap ediyor. Öyle uygun oluyor. Çünkü oradan hani kaynak oradan e, ilhamı oradan hmm, ya ben bu konuşmayı beğenmedim, tekrar edeceğim. <laughs> Şu an ne anlatıyorum bilmiyorum.
Yani kendi kan mantığımda kurduğum şeyleri e, ifade ederken biraz şey yaptım, zorlandım, zorluk çektim. Neyse, buradan yine devam edeceğim. Böyle kalsın. Psikolojik zaman deliliği. Eğer onun ortak tezahürlerine bakarsanız psikolojik zamanın zihinsel bir hastalık olduğu konusunda hiçbir kuşkunuz kal- kalmaz. Psikolojik zaman deliliği de zaten zihnin bir ürünüdür. Hani kuşkumuzun kalmaması şey değildir yani. Merak etme, Eckhart kuşkumuz kalmayacak. Onlar en yüksek hayrın gelecekte yattığı ve dolayısıyla sonucun kullanılan vasıtayı mazur gösterdiği varsayımıyla iş gören, örneğin milliyetçi sosyalizm, faşizm ya da herhangi bir milliyetçilik veya katı dini inanç sistemleri şeklinde ortaya çıkarlar. Sürekli sonuç odaklı olup e, aradaki zamanı hedefe yönelik bir araç olarak görüp şimdiden uzaklaşıp gelecekte yaşamak psikolojik zaman deliliği anlamına geliyor. Bunu geçen derste de açıklamıştık. Örnekleri milliyetçilik, hani milli olduğunu düşünerek hani e, sürekli e, bir gelişim içinde sürekli böyle bir tutuculuk, vatan millet sevgisi adına hani e, toprak büyüteceğini, düşmanlardan koruyacağını zannedip hani insanı tembelleştirdiğini, ilimden, e, bilimden uzaklaştırdığını bu örnekle açıklayabilir yani. Onun yanında komünizmi örnek vermiş. Katı dini inanç sistemleri şeklinde ortaya çıkarlar. Katı inanç sistemlerinde benim aklıma ilk gelen insanın kendini tanımadan hani dini e, sistem, inanç sistemine yönelik kendini kurtaracağını, sürekli gelecekte hani refaha ereceğini, felaha ereceğini düşünmesi şeklinde yine kişiyi böyle bilinçsizliğe iten psikolojik zaman deliliği örneğiyle e, Eckhart karşımıza çıkarıyor. Burada sonuç bir fikirdir. Zihnin projekte ettiği gelecekte kurtuluşa herhangi bir şekilde mutluluk, doyum, eşitlik, özgürlük ve şeklinde erişilecek bir noktadır. Ve çoğu kez de o noktaya erişme vasıtası insanların şimdiki şimdi köleleştirilmeleri, işkence görmeleri ve katletmeleridir. Ben burada okuyamadım, dilim sürçtü. Ve çoğu kez de o noktaya erişme vasıtası insanların şimdi köleleştirilmeleri, şimdi köleleştirilmeleri, işkence görmeleri ve katledilmeleridir.
Geleceğe yönelik yaşadığın zaman şimdiyi köleleştirip işkence görmeleri, katledilmeleridir. Şimdisi körelen insan hani katloluyor, yani zihninin e, esareti altında katlanıyor. Biz böyle sürekli zihnin esareti diye şey yapıyoruz, e, anlatıyoruz terimsel olarak ama buna hayata vuran, hani hayata vuran açısı insanın gerçekten acı çek acı çekmesi, yani o kötü duygularla, olumsuz hallerle, olumsuz e, hislerle baş başa kalması, bu da hayatını mahvetmesi, hani hayatını zindana, yani zindan hayatı yaşaması gibi bir e, şey var, yani karşılığı var. Normal terimsel açılımı böyle ama bunlar böyle e, basit olarak gelmesin kulağımıza. Örneğin Rusya'da, Çin'de ve diğer ülkelerde konu- komünizmin gelişmesini sağlamak, oralarda daha iyi bir dünya yaratmak için elli milyon insanın öldürüldüğünü tahmin edilmektedir. Ko- komünizmin ne ya? Komünizmin ben şeyine bakmıştım bir ara. Ee, ne, ne manaya geldiğini unuttum vallahi. Sürekli tekrar ediyorum. Hani üç iki üç kere baktım yine unuttum. Aklımda kalmadı bir türlü. Komünizmi getirmek için elli milyon insanın öldürüldüğünü Rusya'da, Çin'de. Bir de var ya bunlardan uygar diye bahsediliyor. Gelişmiş ülkeler diye bahsediliyor. Bu gelecekteki bir cennete olan inancın nasıl şimdi bir cehennem yarattığı ile ilgili tüyler ürpertici bir örnektir. Ya bu şimdi demin bunlardan ee, hani çağdaş insanlar diye bir, bir şey söyledim ya, ben o sözümü geri alıyorum. Ee, her toplumdan insan hata yapabilir yani, ne diyeyim. Şimdi olayı kişiselleştirmeyelim. Zihnimizin tuzağına, oyununa gelmeyelim. Psikolojik zamanın ağır ve tehlikeli bir zihinsel hastalık olduğu konusunda herhangi bir kuşku olabilir mi? Bunu düşündüğün zaman, bu örnek üzerinden gittiği zaman yani olamaz. Böyle bir vahşet, böyle psikolojik zaman ürünü olması düşünülemez yani. Yani bu normal bir karşılanamaz bunu. Bu zihin kalıbı sizin yaşamınızda nasıl işler? Siz daima bulunduğunuz yerden başka bir yere ulaşa-, ulaşmaya çalışıyor musunuz? Bu bizim, e, bizim hayatımızda yansıması nasıl bir örnekle açıklarız onun cevabı. Biz sürekli bir işi bitirmeden diğer işe geçiyor muyuz? Sürekli işe, işin sonucuna odaklanıyor muyuz? Sürekli bir yerlere ulaşmaya çalışıyor muyuz yaşamımızda? Yaptığınız şeylerin çoğu sadece bir sonuca ulaşma vasıtası mı? Doyumunuz daima gelecekte mi ya da seks, yemek, içki, uyuşturucu veya heyecan gibi kısa ömürlü hazlarla mı sınırlı?
Siz daima bir şey olma, bir şeyi elde etme, bir şeye erişme üzerinde mi odaklanıyorsunuz? Ya da yeni heyecanların ve hazların peşinden mi koşuyorsunuz? Eğer daha fazla şey elde ederseniz daha doyumlu hale geleceğinize, yeterince iyi ya da psikolojik olarak tamam olacağınıza mı inanıyorsunuz? İna- inanmıyor musunuz? İnanıyor musunuz? Bir erkeğin ya da kadının yaşamınıza anlamı kazandırmasını mı bekliyorsunuz? Normal zihinle özdeşleşmiş ya da aydınlanmamış bilinç halinde hali içindeyken şimdi de yatan güç ve sonsuz yaratıcı potansiyel psikolojik zaman tarafından tamamen örtülüp gizlenir. Yani zihinle özdeşleşmiş bir insanın aydınlanmamış bilinç halindeyken e, psikolojik zaman tarafından şimdinin örtülmesi, örtülüp gizlendiğini söylüyor. O zaman yaşamınız canlılığını, tazeliğini, hayret ve hayranlık duygusunu yitirir. Gayet açıklayıcı bir şekilde söylemiş yani bunun. Eski düşünce, duygu, davranış, tepki ve arzu kalıpları tekrar tekrar sergilenip durur. Bu zihninizde bulunan ve size bir türlü kimlik veren ama şimdinin realitesini çarptıran, olduğundan başka gösteren ya da gizleyen bir senaryodur. Zihin o zaman doyum vermeyen şimdiki andan bir kaçış olarak geleceğe saplantılı bir şekilde bağlanır. Geleceğe saplantılı bir şekilde bağlanmanın örneklerini e, burada okuduk. Hani bu şekilde kendinde e, aynı örneği bulan insanlar bilsin ki e, kişiler e, psikolojik zaman e, psikolojik zaman deliliğine kapılmış, onun e, şimdiyi örttüğünü ve zihniyle özdeşleştiğini bilsin yani. O zihin onu sürekli aynı şeyleri tekrar edip yaşatacak. Ona bir senaryo kuracak zihninde. Sürekli düşünce, duygu, davranışları, tepkileri, arzuları tekrar edip duracak. Bu bölüm başka fazla uzun değil ya. Bu bölüm açık ve, açık ve net bir şekilde söylemiş. Gelecekte yaşayan bir insan psikolojik zaman bölümüne giriyor. Psikolojik zaman deliliği yaşıyor. Psikolojik zaman deliliği yaşayan da sürekli gelecekte yaşıyor. Sürekli sonucu, sonuçta yaşıyor. Sürekli bir şeylere, bir yerlere ulaşmaya çalışıyor. Geçici yani doyumlardan e, kendine e, haz üretmeye çalışıyor. Bunun örneklerinde örneklerini de söyledik. E, başka ne söylememiz lazım? Bu hazların hani başta mutluluk verdiğini ama sonradan acı bir şekilde ortaya çıktığını, acı bir şekilde bir bedeli olduğunu insan yaptıktan sonra anlıyor ve bunu bilerek yapmaya da devam ediyor. Artık orada zihni tamamen kendi şeyini almış, yani esareti altına almış, istediği gibi at koşturuyor.
Yani sürekli şimdiden kaçıyorsun. Yani şimdiden bizi kaç, kaçtırıyor. Hmm, aa. Tı tı tı. Bu kadar ya, bugünkü bölüm bu kadar kısa sürdü. on iki on üç dakika. Herkese iyi akşamlar.